Sizin sesiniz bana çok geliyor.
O zaman
May- Maya'yı bana göndersene.
Ben akvaryumun altında o. Oradan.
Bismillah.
Ben sende mevcut.
Bu bu.
Yemin ederim sana yapacağım.
Nasıl şeytan gibi geliyor bakıyor. Anneciğim bu ne? Eylül gördün mü aşkım balıkları? Ay çok güzel balıklar varmış baksanıza.
Evet, hepsi.
Evet.
Sen.
Eylül. Dökersin ama dikkat et, tamam mı?
Değil de.
Dökme, tamam mı? Ha?
Gel bakayım bir. Gel gel.
Ne oldu?
Senin gözün görmedi mi burayı?
Ana! Vallahi ben seni görmedim.
Hadi gel sen de video çekin gel.
Ah, dur.
Benim kızım oturmuş merdiven içeceğini içiyor.
Ya sen de verirsin.
Kola içiyor. <laughs> Ya o çek orasını. Şu harekete bak. Ha, ha düşersin.
Maya gel. Maya gel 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 gel.
Ayağı sallayma.
Maya gel. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Maya neden gelmiyorsun ya?
Biraz
Bu ne anneciğim?
Sen
Eylül ne içiyorsun sen? O ne aşkım?
Malta. Malta içiyor.
Fanta.
Malta içiyor.
Evet.
Gelmiş.
Evet beğenmiş. Burada da bir sürü balık varmış ya.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet. Ben hayvan ediyor.
Ne yapıyorsun?
Hayvan ediyor.
Tamir ediyorsun.
Evet.
Hmm. Balıklara bakar mısınız ya?
Ayı dedi.
Niye kimse gelmiyor? İki dakika oldu.
Ayı dedi.
Ne oldu Eylül? Ne oldu kızım? Afra balıklara bak. Çok güzel değiller mi anneciğim? Afra, Eylül'le beraber balıklara bakmaya geldik. Değil mi Eylül?
Evet.
Ne içiyorsun Eylül?
Leyla.
Kola, Fanta.
Malta içiyor.
Ne içiyormuş annem?
Malta.
Balıklara bakar mısınız? Bir sürü balık. Ay bir sürü balık var burada arkadaşlar. Bakar mısınız? Afra, nereden geldi bu kadar balık?
Evet.
Bakar mısın? Bir sürü.
Evet.
Ama çok güzeller, değil mi anneciğim?
Çok tatlı.
Çok tatlı evet.
Bana alır mısın?
Sana tabii ki de alırım.
Ona al istiyorum.
Ona da mı alalım?
Evet.
Tamam, ona da alalım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Tamam.
Kanalımıza abone olur musunuz?
Çekin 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 çekin.
Burada bakın bir sürü balık var.
Tamam.
Hem de yavru yavru, bakar mısınız?
Gelin gelin.
Afra dikkat et, tamam mı anneciğim? Hey, yavaş. Yavaş düşürürsün. Bir sürü balık. Acaba balıklar hangi yemi yiyor Afra?
Yemek.
Bakın burada bir sürü yemleri var balıkların.
Evet. Bakın ben acıkmış yemek yiyor.
Acaba acıkmış olabilirler mi? Acıkmışlar mı? Ama sen verme. Hayır hayır. Sen verme, sen bilemezsin. Bırak anneciğim bırak. Biz bilmiyoruz hangi yemekleri yediklerini.
Burada.
Evet. Bak. Eylül de burada Fanta içiyor.
Balık tutmak.
O ne anneciğim?
Balık tutmak.
Balık.
Burada gidiyorlar.
Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz?
Ben bunu tutacağım.
Anneciğim sen balık mı tutmak istiyorsun? Ay iyi yaşa Eylül, iyi yaşa.
Ben bunu tutacağım.
Ne aşkım? Dur bakalım.
Evet.
Gel. Balık tutmak ister misin?
Evet.
Ama ölürlerse ne yapacağız?
Ölmez.
Ama balıkları sudan çıkarırsan ölürler.
Ölmez.
Ölür anne.
Ölmez.
Afra anneciğim kalp yapar mısın? Kalp yap bakalım.
Yaptım.
Ama onu bırak, onu bırak öyle yap. Hadi aşkım. Arkadaşlara kalp yap. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bakın Afra kalp yaptı. Siz de bana bize abone olun. Olur mu?
Tamam.
Teşekkür ederim anneciğim.
Dur. Burada, burada tuttum.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Burada.
Eylül de var burada. Bu bizim küçük Eylül'ümüz. Eylül ne yiyorsun? Ne yiyorsun sen?
Cidden.
Bakabilir miyim? Afra dur bakayım anne. Balık mı yiyorsunuz yoksa?
Bilmiyorum.
Bakayım bakayım anneciğim bakayım. Dur bakayım o ne? Onu verir misin bana? O çok tehlikeli ama.
Bak.
Ver anneciğim onu bana ver. Tamam.
İyi, balık.
Evet Eylül. Balıkları gördün mü?
Neyse.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz?
Duydum.
Eylül balıkların manzarası karşısında Fanta içiyor. Anneciğim yapma. Öyle olmaz. Yapma yapma bak. Balıklar korkabilir biliyor musunuz?
Dedim onları.
Evet. Bir dünya balık var. Bakın arkadaşlar bakın bakın. Görüyor musunuz? Kocaman Eylül bak. Kocaman balık var gördün mü? Bu da Eylül.
Ben de.
Bu da Eylül.
Bak.
Evet bu da Afra.
Bana bu.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz? Balıklara bakın, balıklara. Bir sürü balığımız var bizim arkadaşlar. Bizlere abone olan olanlara balık hediyemiz var. Bakın. Görüyor musunuz?
Anne balığı tuttum. Balığı tuttum.
Balığı mı tuttun?
Evet.
Bakabilir miyim?
Bak.
Ana! Araba balığı hem de. Bu nasıl bir balık?
Ee, buraya yeri ya. Gerçekten yeri.
Eylül, ne yiyorsun aşkım? Balık mı yiyorsun yoksa sen?
Tuvalet.
Afra bakar mısın? Eylül balık yiyormuş. Burada bir sürü balık var. Eylül acıkmış olabilir. Eylül balık yemiyor. Fanta yemeye çalışıyor. Fanta yiyilmez, içilir Eylül.
Şöyle.
Balıkları sevdin mi?
Seviyorum balık.
Sevdin mi balıkları?
Anne bak balık.
Bakabilir miyim?
Balık.
Aa, bu ne?
Balık. Benim balık.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Anne bak balık değil.
Kanalımıza abone olur musunuz?
Tamam olsun.
Eylül düşürürsün. Hayır, o balıkların motoru. Bunu elleme. Balıklar nefessiz kalırlar.
Balık. Anne bak balık tuttum. Balık.
Evet anneciğim. Ya balıklara bakar mısınız? Sizce kaç tane balık var arkadaşlar burada? Eylül kaç tane balık var?
Üç böyle. İki tane.
Kaç tane?
Tane.
İki tane diyorsun, beş tane gösteriyorsun annem. Eylül sence kaç tane var?
Yedi de.
Yedi tane.
İki tane. Bir tane.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olur musunuz?
Koydum içine balığı.
Balık, bir sürü balık.
Anne.
Ne oldu?
Hadi anne balık tutmaya gidelim.
Sevdin mi?
Balık tutma.
Efendim? Balık tutmaya mı gidelim?
Evet.
Anneciğim burada bir sürü balık var.
Hadi. Gidelim de.
Ama biz o balıkları tutmaya çalışırsak balıklar ölür.
Ölmez.
Ölür anneciğim.
Arabayı taşıyorum. Arabayı
Eylül. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz?
Kapanmak istiyorum.
Eylül balıkları beğendin mi? Eylül. Balığın yemi. Onu açarsan yem dökülür biliyor musun?
Ya.
Eyvah, bu olmaz. Bu yemleri buraya koyuyoruz.
O balıklar yer. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Balıklar yer.
Evet, balıklar yer onu.
Evet.
Çocuklar yerse zehirlenirler.
Evet. Bir.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz? Bir sürü balığımız var, görüyor musunuz? Afra'yı ve kuzenini buraya balık evine getirdi. <gasps> Yavaş anneciğim.
Bir.
O Mert'in arabası. <gasps> Mert'in arabası kırılırsa bizi döver. Bakın. Hayır, bunu ellemiyoruz.
Ne?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz? Eylül ne içiyorsun sen?
Balık. Neden?
Aşkım ne içiyorsun sen?
Balık. Neden?
Kola mı içiyorsun?
Tulu değil.
Fanta, Fanta.
Pasta. Evet, pastayı alalar.
Evet, o Fanta.
Evet, pasta.
Eylül, sevdin mi?
A, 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 uva, uva, tuta.
Evet. Afra kalp yapar mısın anneciğim arkadaşlarına? Arkadaşlar siz de bizlere abone olur musunuz? Hadi yap bakayım. Bir dakika kalp yap bakayım. Kalp yap. Aferin.
Anne bak.
Çok güzel oldu anneciğim.
Telefon aldım.
Arkadaşlar da bize abone olsun değil mi anneciğim?
Evet. Ben bunu da çekiyorum.
Arkadaşlar sizce kaç tane balık var burada? Tahminleri alalım bakalım. O kadar mı var?
Evet.
Bir sürü.
Evet, bir sürü altı tane.
Hmm.
Tamam diyelim.
Sizler de bize abone olur musunuz?
Ne? Buna gidiyoruz baba.
Eylül. Teşekkür ediyoruz. Eylül. Balıklar güzel mi aşkım?
Güzel güzel anne.
Beğendin mi balıkları?
Niye avata?
Küçücük balıklar var değil mi?
Evet anne, cücük balık.
Evet, küçücük balıklar var ya. Yavru yavrular.
Evet, bunun gibi.
Eylül.
Bebeğim gibi.
Sayalım mı kaç tane balık varmış?
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Yirmi, altı, beş, üç, üç, yirmi, altı, beş.
Kanalımıza abone olur musunuz? Bakın burada bir sürü balık var. Bir sürü. Sizce kaç tane balık vardır burada? Bakın şöyle size göstereyim.
Ben kazandım.
Bir sürü balık var.
Ben kazandım.
Eylül de var. Afra da var.
Yağmur yağıyor.
<clears throat> Seller akıyor. Eylül kolayı dökersin, dikkat et.
Aa.
Hadi iç bakalım Fantanı.
Anne yağmur yağıyor. Ne yapayım?
Onu ver bana. Onu ver bana. Ver onu bana.
Burada
Aferin. Hadi oynayın bakalım.
burada bacaklar balık tutacağım.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Kanalımıza abone olur musunuz?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam anneciğim.
Selamünaleyküm.
Bakın arkadaşlar balıklar çok güzel. Ben de Afra ile Eylül'ü aldım.
Elli.
Balıkların yanına geldik.
Elli.
Balıklar yavru yavrular. Bakar mısınız arkadaşlar? Küçücükler.
Uy.
Bakın. Hem de bir dünya balık var burada.
Uy. Anne tut elimi tut.
Küçücükler. Ne oldu anneciğim? Afra düşmüş. O da balık gibi oldu. Balık balık.
Hey, Afra sen Mert'in arabasını ne yaptın anneciğim? Arkadaşlar hoş geldiniz.
Anne, anne, kaldır.
Kanalımıza abone olur musunuz? Efendim. Kaldırayım mı? Hadi kalk bakalım hop. Ama kalkman lazım. Bak Eylül de kalktı.
İki elimde, iki elimde.
Kalk kalk. Tamam. Ama ben iki elle tutamam, telefonu tutuyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz?
We, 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 we.
Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Çok büyük bu anne.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ne oldu? Neden bağırıyorsunuz? Evet. Ama dikkat edin, düşmeyin, tamam mı? Teşekkür ediyoruz. Evet anneciğim, Mert'in arabası. Eylül düşersin, dikkat et. Eylül düşersin, dikkat et. Bakın balıklara bakın. Eylül, balıkları gördün mü? Afra verir misin anneciğim? Biraz oynasın.
Anne,
Birazcık verir misin anneciğim?
anne.
Yoksa seni bak bu balıkları almam sana. Bak bir sürü balıklar var burada, gördün mü? Giderken götürelim mi kendimize? Anneciğim bak düşer o, verir mi? Eylül düşersin, dikkat et. Hadi anneciğim verir misin? Eylül bak düşebilir. Düşerse canı acır. Bak istiyor, hadi anneciğim. Afra verir misin? Afra. Tamam ben de Eylül'e dondurma vereceğim o zaman.
Bana bitti.
Hayır sana vermeyeceğim. Hayır bitmedi, bir daha var.
Bitti.
Hayır.
Ne diyeceksin?
Anne.
Gitti mi arkadaşın?
Araba arabayı götürdü, onu söylüyor. Eylül gel biz bebekleri sevelim gel. Ay bebek diyorum, balıkları. Gel. Gel. Yok inip çıkıyor sabahtan beri. Gel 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 gel. İnebiliyor kendisi. Aferin sana. Hadi gel bakalım.
Anne.
Teyzenin yanına git anne.
Hadi gel. Bak bir sürü balık var burada ya. Alalım mı giderken? Eylül. Eylül sana balık alayım mı? O da gitti. Eylül de gitti.
Buradayım, buradayım.
Eylül de gitti. Afra'yı bana gönder. Arkadaşlar Eylül de gitti. Afra da gitti. Ben balıklarla tek başıma kaldım burada. Görüyor musunuz? Tek başıma kaldım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olur musunuz? Efendim annem.
Ne oldu?
Hoş geldin. Annem kapıyı kapatır mısın?
Oturun.
Maya nerede Afra?
Bana gel.
Neredeymiş Maya'ya bakalım.
Buradayım.
Bakabilir miyim? Ana, Maya da varmış burada. Bu evde de hep bir sürü daha. Maya. Hadi gel bakalım Maya. Gel. Afra seni tırmalar, dikkat et.
Tamam mı?
Maya gel kızım. Gel bakalım, gel gel. Maya gel kalk. Maya kalk kalk kalk. Kalk. Gel. Maya gel, Maya gel.
Buraya gel.
Maya.
Seni uyumuş.
Maya. Hadi gel. Maya gelmek istemiyor Afra.
Evet, yorulmuş.
Hadi gel biz gidelim balıklara bakalım.
Yorulmuş.
Evet, yorulmuş Maya gelmek istemiyor.
Evet, gelmek.
Maya gelir misin? Hadi gel.
Gelir misin Maya?
Gel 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 gel. Ay çok tatlı, çok tatlı. Ay bak bak sevilmek istiyor, gördün mü? Maya sevilmek istiyor. Kucağımıza alalım mı?
Hmm.
Tırmalar, dikkat et. Gel.
Tamam mı?
Hoppa. Ay. Dur Maya. Maya neden böyle yapıyorsun? Gel bakalım gel. Maya gelmek istemiyor, gel. Hadi gel biz balıklara bakalım. Gel biz balıklara bakalım anneciğim. Gel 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 gel.
Ama yalan oynuyor.
Tamam sen gel biz balıklara bakalım gel. Maya gelmek istemiyor.
Bak götürüyor.
Bakayım Maya'ya. Maya, Maya gelmek istemiyor.
Anne bakayım.
Gördün mü? Maya bize küsmüş. Mayacığım gelir misin? Neden gelmiyorsun?
Gelir misin? Gel.
Ay! Hii! Maya çok sinirlendi. Koş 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 koş.
Tamam tabii.
Maya çok sinirlendi. Bizi tırmalayacaktı. Eyvah.
Şimdi saklanalım.
Gördün mü Maya ne yaptı? Maya saklan saklan, Maya bizi tırmalayacak.
Saklanalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olur musunuz?
Anne sen gel.
Anneciğim saklan.
Sen de gel.
Maya'yı gördün mü ne yaptı? Böyle yaptı.
Ha.
Yaptı. Az daha bizi tırmalayacaktı. Ama balıkların hiç zararı yok. Bak kendi kendilerine yüzüyorlar, gördün mü?
Evet.
Evet ama Maya bizi korkuttu değil mi anneciğim?
Evet, haydi sor.
Gidip tekrar Maya'ya bakalım mı? Hadi gel gidelim bakalım.
Bakalım.
Kafana dikkat et. Hadi gel gidelim tekrardan Maya'ya bakalım. Ama ses çıkarma, tamam mı? Hadi gel bakalım.
Nereye yapacağım?
Evet yavaş yavaş. Dur şimdi bir dakika. Dur. Bakalım neredeymiş? Maya. Maya burada.
Sevdim.
Ama Maya bizi tırmalamasın. Maya tırmaladı mı? Korkuyorum ama senden.
Tırmalamadı.
Tırmalayacak sanki Afra.
Anne, senin ne aldı?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bak. Eylül de geldi.
Ama
Eylül, Maya'yı gördün mü? Eylül. Bak burada Maya var.
Ararararım.
Hadi gel. Maya gel. Yapma anneciğim, Maya korkmuş. Bakar mısın Maya ne yapmış? Maya korkmuş. Evet.
Mama.
Maya korktu. Hadi gel balıklara gidelim. Gel, Maya korkmuş. Biraz orada otursun.
Yemek istiyorum.
Eylül. Sen benim saatimi kırıyorsun Eylül. Ama kırılırsa ne olacak? Balıklar seni yer, biliyor musun? Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz?
Ekmek peyniri.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olur musunuz? Balıklarımız da var. Çok güzel balıklarımız. Ne oldu anneciğim?
Hadi.
Maya nerede Afra?
O da.
Bakalım mı Maya neredeymiş? Bakalım neredeymiş? Maya. Maya buradaymış. Maya korkmuş bence Afra. Gördün mü? Maya korkmuş olmalı. Eylül. Hadi arkadaşlara el salla, biz kapatalım.
Gitti.
Hadi bay bay yap. Afra.
Hı.
Arkadaşlarına el salla anneciğim, kapatalım. Bizlere abone olun de.
Tamam.
Arkadaşlar bizlere abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Biz kapatıyoruz. Ee, tekrardan açacağım yayını.
Tamam. Eve gidince ondan sonra tamam.
Balıklarımız var, kedimiz var. Evet anneciğim.
Ondan sonra ondan sonra.
Evet.
Oy, anne sus sus kim geldi?
Tamam, git teyzene söyle anneciğim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz kapatıyoruz.
Evet, değil.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Anne işim geldi.